Değişik iklim koşullarında takımın ya da bireyin spor yapması, maça çıkması, antrenman yapması performansı düşürücü etkileri olabilir. Bunlardan biri aşırı sıcak ve nemli havada spor yapmak. Bu sadece bir sıvı kaybı meselesi değildir. Aşırı sıcak ve nemli havada terle birlikte tuz kaybı da olduğu için kalbin yetkin çalışması ortadan kalkıyor. Tansiyon düşmesi bayılmaya sebep olabilir. Ama daha önemlisi, daha tehlikesi ve ölümcül olabileni vücut iç sıcaklığı 39-40 derecenin üzerine çıktığı zaman ani ölümlere sebep olabilir. Bunun sebebi çoklu organ yetmezliğidir. Ve bu arada bir sıcak havada özellikle uzun istikamet yarışlarında görülebiliyor. Buna ters yönde soğuk, aşırı soğuk, rüzgarlı ve rutubetli havada spor yapmak da ölümcül sonuçları olabiliyor. Burada her ikisi hem ısı ve aşırı sıcak, aşırı soğukta nasıl sporcunun giyinmesi gerektiği, ne kadar sıvı alması gerektiği, nasıl beslenmesi gerektiği öncesinde ve sonrasında, sorun olduğunda sporcunun nasıl soğutulması gerektiği veya nasıl ısıtılması gerektiği, hayati bir durum varsa ne zaman hastaneye nakledilmesi gerektiği konularında mesela dağcı ekiplerine eğitim vermek gerekir. Takımın ne zaman 30-35 derece sıcakta dışarıda antrenman yapması gerektiği konusunda antrenör ve koçun bilgilendirilmesi gerekir. Bu nadir görülen ama ölümcül sonuçlara sebep olabilen önemli bir alan.